Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı bünyesinde yeni yapılacak otuz yedi bin alımın süreci hakkında neler olabilir ile ilgili kısmı konuşmaya gayret göstereceğiz. Tabii öncelikle en çok merak edilen atamalardan bir tanesi olduğunu belirtmek istiyorum. Uzun zamandır ilan bekleniyordu. Daha doğrusu açıklama yapılması bekleniyordu. Henüz ilan gelmedi çünkü. Başvuru henüz başlamadı. Dağılımlar henüz paylaşılmadı. Ki en çok merak edilmesi gereken kısımlardan bir tanesi şu olması gerekiyor. Acaba branş dağılımı nasıl? Ne zamanı geçtim? Fark etmez. Bir ay sonra, iki ay sonra olsun. Önemli değil. Ama branş dağılımı sizler için iyi mi olacak? Branş dağılımı gerçekten sizler adına, e, iyi bir şekilde evrilecek mi? Bu çok önemli. Hani on on beş bini bunların on on beş bini işçiye verilse, e, on on beş bini ebe hemşireye verilse, e, zaten geriye kalıyor yedi bin on bin alım. E, yedi bin on bin alımı bunun işte anestezisi, ağız ve diş sağlığı, tıbbi sekreteri, ilk ve acil yardımı, a-, farklı işte birçok farklı tekniker ataması, radyoloji vesaire. Hani bunların ataması nasıl olacak acaba? Bunlara verilecek branş bazındaki dağılım nasıl olacak? Bu çok daha kıymetli aslında. Onun detayları henüz paylaşılmadı arkadaşlar. Detayları önümüzdeki süreçte göreceğiz. Tabii bu önümüzdeki süreç demiş olduğu Sağlık Bakanlığı'nın açıklayacağız, açıklayacağız demesindeki kastı hemen hemen herkes çok iyi biliyordur zaten. Açıklayacağız demeleri maalesef birkaç ayı bulabiliyor. Ama en azından bir açıklama yapıldı. En azından bir sayı karşımıza çıktı. Bu alımın dışında da belki de güzel bir sayı tekrar karşımıza çıkabilir. Hani önümüzdeki, e, sene için söylüyorum, iki bin yirmi altı için söylüyorum. iki bin yirmi beş yılı içerisinde zaten otuz yedi bin atama olacak. iki bin yirmi beş yılı içerisinde tekrar ikinci bir atama olur mu? O biraz meçhul. Yani tam net bir şey söylemek tabii ki de zor ama ben iki bin yirmi beş yılı içerisinde tekrardan ikinci bir alımın şöyle otuz bin kırk bin gibi bir alımın olabileceğini düşünmüyorum. iki bin yirmi beş yılı içerisinde sadece bu alım olur. Ekstra yeni bir ilan daha iki bin yirmi altı yılında tabii ki de karşımıza çıkacaktır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Zaten totalde iki kez atamalar yapılıyor çift yıllı puanlarda. Tabii zaman zaman bu beşi de bulmuştu, altıyı da bulmuştu vesaire ama o daha çok böyle istisnai durumlarda karşımıza çıkmıştı. Ama şu saatten sonraki alımlarda genelde hep böyle çift yıllarda iki alım karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii Sağlık Bakanlığı içerisinde yapılacak olan atamada mülakatlı mı oluyor, mülakatsız mı oluyor diye birçok soru geliyordu. Mülakatsız bir şekilde alımlar gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İster Ö S Y M üzerindeki personel alımları olsun, ister işçi alımları olsun. Genelde işçi alımları Müjdesi açıklanan sayının dışında geliyor. Yani otuz yedi binin dışında bir işçi alımı da söz konusu olabilir. Daha önceki alımlarda böyle olmuştu çünkü. Tekrardan böyle olabilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Umarım da öyle olur. İşçi alımı ayrı tutulursa otuz yedi bin fena bir rakam sayılmaz aslında ilk etap için. İkinci farklı bir atamada inşallah bu sayı daha da artar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Fakat net bir şekilde söylemeliyim ki sağda solda verilen herhangi bir bilgiye itibar etmeyin arkadaşlar. Evet, duyumlar bizlere de geliyor. Ben de duyumlar alıyorum. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan birçok farklı danışanlarım vesaire tanıdıklarım oluyor. Duyumlar geliyor ama bunlar sadece duyum. Resmi bir açıklama olmadığı müddetçe ben bile sizlere aktarmıyorum. Hani burada prim kasmanın derdinde asla olmamak gerekiyor. Lütfen sizler de hani sağda solda verilen herhangi bir resmiyet dışındaki yazıya itibar etmeyin. En çok alımlarda destek personeli temizlik görevlisi ve koruma ve güvenlik görevlisi ataması oluyor işçi alımında. Ki bunların haricinde birçok farklı branş dahi olabiliyor. İşçi alımlarında K P S S puanı istemiyor. Hem Sağlık Bakanlığı personel alımına başvurabilirsiniz, hem işçi alımına başvurabilirsiniz. Burada herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Onu önümüzdeki süreçte daha detaylı konuşmuş oluruz arkadaşlar. Branş dağılımı ne zaman belli olacakla ilgili bilgi henüz paylaşılmadı dediğim gibi. Ama daha önceki alımlara baktığımız takdirde müjde geldikten sonra, yani açıklama yapıldıktan sonra hemen bir ay içerisinde branş dağılımı ile ilgili yavaş yavaş sesler çıkıyor. Ben düşünüyorum ki önümüzdeki aya kadar yüksek bir ihtimalle branş dağılımı da gerçekleşir ve hatta belki de bir baktınız bayramdan önce bile artık branş dağılımı da belli olur. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu sürecin takipçisiyim. Yapılması gereken tüm işlemleri, doğru tercih, nasıl nereden tercih yapılır, işte atandıktan sonraki süreç veya iş kuralımları vesaire, kura sonuçları vesaire, tüm kısımları hepsini tek tek analiz etmeye devam edeceğiz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tabii Sağlık Bakanlığı mevzusunu kapatmadan önce Adalet Bakanlığı kısmına değinmek istiyorum. Çünkü Sağlık Bakanlığı atamasını bekleyen büyük bir kitle aynı zamanda ya benim puanım belki buna yetmez, belki sıralama dışında kalırım veya işte belki buraya atanamam. En azından daha garanti olabilecek başka bir bakanlığı bekleyeyim ben. Heh, Adalet Bakanlığı oluyor işte. Adalet Bakanlığı atamasının doğrusunu söylemek gerekirse şimdi gelmemesi Adalet Bakanlığı'nı bekleyen kitle için daha iyi olacaktır.
Çünkü hem Adalet Bakanlığı'na başvuru yapıp oraya gitmeyip Sağlık Bakanlığı'na atanan kişiler iyice bir karman çorman oluyor. Çünkü başvuru esnasında herhangi bir engel yok. Her ikisine de başvuru yapılabiliyor haliyle. E hem ona başvuru yapıyorsun, hem buna başvuru yapıyorsun, hem onun sınavlarına giriyorsun, hem bunun sonucunu bekliyorsun vesaire. E oradaki kişileri geri plana atıyorsun. O yüzden Adalet Bakanlığı atamasını biraz daha bekleyip aslında Sağlık Bakanlığı'nın aradan çıkması sizler adına, hepinizin adına aslında çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. İkisinin birbiriyle çakışması demek, herkesin her yerde şansını denemesi demek, herkesin herkesin önünü kapatmak demek. E, o yüzden bence Adalet Bakanlığı'nın biraz daha gecikmesi tüm herkes adına daha iyi olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii umarım sizler adına en iyisi olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Bu süreçte her zaman ben de sizlerin destekçisi olmaya gayret gösteriyorum. Resmi yazılarla, resmi kaynaklarla tüm bilgileri aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar ki zaten resmi yapılan paylaşımı Anadolu Ajansı haber linkini de bıraktım. Onu da yorum kısmına sabitleyeceğim. Veya Sağlık Bakanlığı'nın duyurular kısmını takip edeceksiniz. Bakın, personel, duyuru, haberler. Sağlık Bakanlığı kısmının bu resmi yazısını muhakkak kontrol etmenizi istiyorum arkadaşlar. Daha önceki serüvenlerde nasıl olmuştu? Şu an nasıl olabilirle ilgili kısmı ve Adalet Bakanlığı ile ilgili çakışma durumunu bu videomuzda ele almış olduk. Umarım her biriniz hak ettiği noktalara en iyi şekilde erişim sağlarsınız diye umut ediyorum. Bu bayramda hala atanamadın mı sözünü duyabilirsiniz ama inşallah Kurban Bayramı'nda evet artık ben de atandım haberini komşularınıza, teyzelerinize vesaire aktarmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlık Bakanlığı ile ilgili resmi yazılar, resmi kaynaklar paylaşıldığı takdirde sizlere bilgisini aktarmaya çalışmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.